Umarım zehirlenmeyiz.
Bu kadar kötü döner, bu kadar kötü hizmet görmedim. Biz nereye gidiyoruz ya? Oo, şu an verdim 400 liraya acıyor. 3 kişi gittik, 2 kişi kaldı.
Sos çok kötü ya. Salatayı niye değiştirdi?
Şimdi salata kokuyor çünkü. Balık vardı üstünde. Alyan
Hayatımda yediğim en kötü döner diyebilirim.
Isıramıyorum. Dişlerini kesmediğini düşün şu et parçasını. Aç kaldık.
Hadi kalkalım, gerçekten midem bulandı.
Hadi. Bu videonun altına ben de yiyeceğim yazan takipçimizi bir sonraki videomuza davet ediyoruz.
Umarım zehirlenmeyiz. Hello. Bugün Kemeraltı'ndayız ve Kemeraltı'ndaki dönercileri geziyoruz. Kötü, iyi, orta.
İyi, kötü, orta, orta, iyi, kötü, orta, iyi. İyi, kötü, orta.
İyi, kötü, çirkin. Kötü, orta, iyi şeklinde karşılaştırma yapacağız. Bakalım hangisi gerçekten kötü, hangisi gerçekten iyi. Birlikte karar vereceğiz.
Karar vereceğiz.
Google yorumlarına göre puanlamalarımızı sıraladık. Umarım zehirlenmeyiz.
Bence zehirlenmeyiz mi Bensu? Kötüyü çok merak ediyorum. Çünkü midem bir çöplük ve onu öğüteceğini düşünüyorum. Bensu çok korkuyor.
Bana kalsa bu video bilemiyorum. <laughs> Evet, yorumlar gerçekten çok...
Bekliyor. Trajik. Hatta yorumları okuyalım ya birkaç tane.
Hadi okuyalım.
Kafamın yarısı çıkmıyor mu lan benim? <laughs> Kafamın yarısı yok oğlum videoda.
Kemeraltı'ndaki 1.4 puanlı mekana gideceğiz ilk önce. Bu bizim kötü dönercimiz. Hemen <laughs> yorumlarına geliyorum.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Porsiyon dönerin pilavından sinek çıktı. Kendileri pilavsız verelim dediler. Tamam dedim. Sonrasında kasada menüyü değiştirdiniz diyerek fiyat farkı aldılar.
Bir tık ayıp olmuş bu.
İskender asla İskender değil. Hayatımda bu kadar kötü bir İskender, hatta yemek yememiştim demiş biri. İğrenç bir mekan. Asla gitmeyin. Verdikleri dönerin tadı garip. Ekmek bayat, döneri sarmamışlar bile.
Çok efsane değil mi ya? Yolunuz düşerse yolunuzu değiştirin. Ömrüm boyunca bu kadar kötü bir yemek yemedim. Hani yolunu değiştirmiş adam, daha ne yapsın? Tavuk dürüm sipariş verdik. Lavaş lavaş değil, tavuklar çok pişmiş, berbat. Harbiden bu nasıl bir lavaş ya?
Arkadaşlar burada fotoğraflar da var. Daha da garip.
Bu kadar kötü döner, bu kadar kötü hizmet görmedim. Biz nereye gidiyoruz ya?
1.4'müş burası.
Ömrümde yediğim en kötü döner. Kesinlikle tavsiye edilmeyecek bir yer. Orkun Işıtmak kesinlikle buraya gitmeli. <laughs> Orkun, biz senin yerine gidiyoruz. Burada yemek yiyeceğiniz simit ayran alıp ye. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Mekanın adını söylemeyeceğiz. Tamam.
Mekanın adı yok.
Ver ben tutayım.
Yok.
Ver. Aşağıdan
Mekanın adı yok yok.
kendim bazen eşek gibi hissediyorum ya. Sırtımda yük.
Sol.
Tam şu yola çıkalım diye. Gel. Kaktüs ormanından geçiyoruz. Bensu neredesin? 8 dakikalık küçük bir yürüyüşün ardından.
Küçük bir yürüyüş. Dönerci.
Onu da 1.4 almak da zor ama.
Dönerci. Şahsına münhasır bir yer diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Hep de iyileri konuşmayalım. Biraz da kötüleri savunalım.
<laughs> Yani gerçekten 1.4 almak için ne kadar kötü olabilirsin ki?
Hayır. Şuraya tezgah açsam yine 2 alır be. Orada da şey yapma. Abi bu çok kötü ya.
Yapacağım.
Yapma kız.
Ne düşünüyorsam o.
Palalarla kovalarlar bizi. Mekan kapamış.
Bir baktık her yer açık, burası kapalı.
Boşuna.
Neden acaba? Hemen bir sonraki düşük puanlı dönercimize gidiyoruz. 2.2.
2.2.
2 puanlık mekana gideceğiz. Bir yorumlarına bakalım mı hemen burada?
Bu bir sonraki düşük puanlı dönercimiz. Hemen yorumlarına bakıyorum. Evet.
Allah, nerede ölümcül yorumlar.
Hayatımda yediğim en soğuk ve en kötü et tadı olan İskender'de 2 çatal alıp içim almayıp bıraktım. Ödeme yaparken çok soğuktu döner izledim ve madem beğenmediniz geri gönderseydiniz şeklinde bir tavır almış. Wow. Hayatımda yediğim en kötü döner diyebilirim.
Diyebilir miyiz?
Diyebilecek miyiz acaba?
Hadi bakalım.
Masa ile döner tezgahı arasında 10 metre var. Buz gibi döner koydular önümüze ve gereksiz pahalı. Yiyemedik bile, paranızı çöpe atmak istemiyorsanız kesinlikle yemeyin demiş.
Gerçekten o kadar kötü ve yağlı, içinde ne olduğu belli değil.
Oo, fotoğraf çok kötü.
Pilav üstü tavuk istemiştim. Pilav üstü deri geldi.
Ay.
3 kişi gittik, 2 kişi kaldı. <laughs> Yok, ben attım bunu öyle şey.
<laughs>
3 kişi gittik. Önce sipariş alakası bir şekilde geldi. Sonra düzeltildi fakat hiç tat olmaz. Gerçekten siz buna döner mi diyorsunuz falan filan. Yine ölümcül bir yere gidiyoruz.
Falanlar filanlar.
Bence ortaya bir tane söyleyelim. Kurcalaya kurcalaya yeriz. Gidelim.
Bye.
Şimdi menüye nereden bakabiliriz? Teşekkürler. Bir et söyleyelim, bir de tavuk. Hocam İskender olsun o zaman. İskender.
Bak bunun da İskender'i var bu arada.
Tamam. Bu İskender. Bir et İskender, bir tavuk İskender. Et 100 gram, tavuk da 150 gramlık. Şeyde işler miyiz?
Ben ayran rica edeyim.
Ben su alayım. Fiyatlar yüksek bence.
Evet, bir tavuk İskender söyledik, bir de et İskender söyledik. Etlerini karşılaştıralım diye. Et İskender 400 küsürdü, 420 falandı. Tavuk İskender de 270 liraydı. Bakalım nasıl gelecek.
Acıktım ha.
Tavuk.
Aynen şöyle dursun. 2 tabak alabilir miyiz?
Salatayı.
Teşekkürler. Şöyle dursun. Sağ olun. Tavukları pişirmişim. Şu anlık bir şey görünmüyor ama et Allah'a emanet de. Tavuk fena değil gibi. Talaş gibi görünüyor.
O salatayı değiştireyim.
Tamam.
Abi.
Salatamız neden değişti? Tavuk da et de böyle kurumuş, hani sonradan hani kesilmiş ve sonradan ısıtılmış gibi görünmüyor mu?
Evet. Allah'a emanet. Ben bir tadına bakacağım ya. Bu kadar gömmeyelim.
Bir de ben hiç böyle dağınık İskender yemedim bu arada.
Dur. Ya. O kötü aşkım. Oo kötü. Bak ben kötü olsam kötüdür.
Yağlı gibi duruyor ve çok sos var üstünde.
Sostan tavuğun tadı yok. Sos tadı var sadece. Böyle sos tadını emiyorsun.
Bir de
Aa. Oo, sinir sadece.
domates sos neden kahverengi?
Oo. Ben çıkarmazdım normalde ağzımdan. Yoğurdum merak ettim. Dur böyle az alayım. Yoğurt temiz. Oh, götürdü mü?
Sos çok kötü ya.
Kötü. Bana sinirli mi geldi acaba ya? Dur bakayım. Şu an verdim 400 liraya acıyor. Kötü. Versene peçete. Oo çok kötü. Ağzıma boyamam ben.
Oo, berbat bu. Salatayı niye değiştirdi? Beni tribe soktu şimdi ya.
Bir şey diyeyim mi? Evet, salatayı değiştirdi ve tek iyi görünen şey yoğurt.
Yoğurt güzel bu arada. <laughs> Bim'den alınmış. Bak bir de şunu da söyleyeyim. Gerçekten üniversite hayatımda en olmayacak şeyleri yedim. Hani ben her şeye okeyim. İnanın yani öyle ağzımdan çıkaracak bir adam değilim ama <laughs> benim ağzımdan çıkarttı şu <laughs> et beni.
Tavuğun tadı yok.
Tadı yok. Tadı yok. Sosun tadı var sadece. Sen salata yesene. Hayatın ciddi değil mi? Salata.
Salatayı neden değiştirdi?
Sen bir yesene ya. Balık kokuyor salata. Çok yemeseydin ya.
Fazla ekşi değil mi?
Benimki balık kokuyor ya. Bak kokla be.
Gerçekten.
Deniz balık kokuyor.
Evet.
Ekmeğini merak ettim. Ekmeği kötü olmaz zaten de. Domates ne durumda?
Sosta ne var ya acaba?
Acaba domates de taze
Yoğurt ya da zehirlenmeye. Yani et tavuktan daha iyi.
diyorsun.
En azından.
Ben tam tersi dedim. Yani, tamam işte.
Tavuğun tadı yok.
Yeme aşkım bunu. Yeme zehirlenirsin değil mi?
Ekmek çok bayat.
Bak be ekmek akıyor. O kadar da kötü değil.
Ekmek çünkü sos ve tereyağına bandırılmış ekmek iyidir.
Tamam işte akıyor.
Ama bayat yani. Biber yiyeyim ben.
Acıysa dikkat et.
<laughs> Biberin tadı nasıl kötü olabilir?
Şaka yapıyorsun. Harbiden biber nasıl tatsız olabilir?
Yok ya, ben bu kadar şey yapmak istemezdim onlara ama.
Tavuğa bak. Bembeyaz hani çamaşır suyuyla yıkamışlar. Ay benim kötü demem kötü bence. Sinekler her nereye geldik? Savaşta mıyız? Abi inanılmaz ya. Aç kaldık. Gidelim bari orta mekanda yiyelim, yemek yiyelim.
Orta mekan.
Bir de para vereceğiz bunlara, ben ona acıyorum. Ayıp.
Her yiyişimde böyle bir garip oluyorum ya.
Bunu normalde otursak da yemem yani.
Sos kahverengi. Domates sos domates sos değil yani. Salatayı niye değiştirdi?
Şimdi salata kokuyor çünkü. Balık vardı. Bence balık vardı üstünde.
Ay sen balık deyince daha çok balık tadı geliyor bana.
Ya şunu versene. Abi şuna bakar mısın? Bak şu sinir midir nedir? Isıramıyor. Dişlerini kesmediğini düşün şu et parçasını. Bak şunu dişlerim kesmedi. Enteresan. Şurası neyine açılmış bak şurası. Çantacı var bu arada. Bile bile yapıyoruz. Birileri geliyor. Konu değiştiriyoruz.
<laughs>
Ajanız biz.
Başka masanın salatası bize gelmiş gibi hani bekletilmiş.
Evet. Evet. Güzel dedi.
Çöpe atmayalım. Ay. <laughs>
Şuna bakar mısın? Şuna bak abi. İnanılmaz bir şey ya.
Ben tavuğa hadi bir şans daha vereyim.
Neyse sabaha kadar vereceğiz. Ben yemeyeceğim ya. Yani canlı tavuk getirse daha okey bunu. Dışarı severdim ben. <laughs> Tuvalet temiz. Mekan temiz.
Ay salata yiyesim var. Açım ama yemiyorum. Şimdi şey diyecekler bize. Yemediler.
Yediremediler.
Üzülecekler ama.
Bence üzülsünler ya. Farkına varsınlar. Yokken yenmez bu.
Et. Bir ekşimsi bir tat var. Nereden geliyor bu? Yeterli bence.
Kusma sakın.
Sıcak.
Kusma. Bence gidelim. Kaçalım buradan. Camdan atlayayım ben. Sen de çatıdan çık.
Gerçekten midem bulandı ya.
Aslında bu virüs ele geçiriyor şu an bizi.
Bence 2.2'yi hak eden bir yer.
Ben sana bir şey diyeyim. 1.4'ten fazla yapmaz. 2.2 bile iyi bence. 2'nin bile bir gururu var öyle değil.
Hadi orta puanlı yerimizi deneyelim. Ay bana bir şeyler olsun.
Hadi kalkalım, gerçekten midem bulandı.
Hadi gidelim. Let's go party. Midem kalktı ha. Şöyle vereyim. Temassız. Fişi de alabilirsem. Kıyamam, gencecik kızlar yemek yiyor. Kızım zehirlenirsiniz siz. Ne işiniz var burada?
Bitti mi paketi?
Evet. Nereye gidiyoruz?
3.5 puanlı bir yere gidiyoruz.
Gayet iyi.
Hemen yorumlara bakalım. Servis elemanı aşırı suratsız, nezaketsiz, dövecek gibi hal davranışları var. Sinir olduk demiş bir tanesi. Çocukluğumun döneri İzmir'in en lezzetlisi diyebilirim. Ne zaman yolum o tarafa düşse mutlaka uğrar yerim demiş biri. Evet, ekmek ile oynamak iyi değil fakat bugün aldığım et dürüm sonrasında Doğru yazsanıza.
Demek ile oynamak iyi değil fakat bugün aldığım et dürüm sonrası kandırıldığımızı fark ettim. Uzunmuş bayağı bu da. Olduğuna %10 neresi? Yemem diyor işte ya, kötü diyor.
Ya bir daha kesinlikle yemem demiş.
Biraz gramajdan gitmiş. Bak 10 numara İskender demiş biri. Döner lezzetli, pidesi azdı, salatası güzeldi demiş. Hazır mısın? Bu kadar kötü değildir ama ya. Bu yediğimiz kadar kötü olduğunu düşünmüyorum.
Hadi gidelim.
Hadi.
3 dakika sonra oradayız.
İskender 370, 100 gram bu arada. Pilav üstü 370, sade 370. Dürüm 180 lira 50 gram. Tavuklar da İskender 210, yine 140 gram. Tavuk 70 gramlar 100 lira. Dürüm. 100 gram bir tane tavuk alalım. Gıdaklayacağız birazdan zaten. Ya da 50 gram et alalım 180 TL. Bir tombik ekmek alalım. Tavuk bir de et. Tombik. Değişik bir mekana daha geldik.
Burası ama sanki biraz daha böyle tarihi, daha eski, kökleşmiş bir yere benziyor gibi geldi bana.
Nereden çıkardın bunu?
Mekanda adamlar o salatayı neden değiştirdi?
Ortaya alalım, böleceğiz zaten. Teşekkürler.
İçerik üreticisi misiniz? Yani yüzünüz tanıdık geliyor beyefendi.
Aynen.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, gayet güzel görünüyor şu an. Koku da güzel, görüntü de güzel. Tavuk mu fena değil, görüntü güzel. Ekmek de güzel bu arada. Güzel. Yarı yolda bırakmaz seni.
Ben bir tavuğunu şöyle bir...
Ben de etini bakacağım.
Bence çok daha iyi.
Güzel. Yok, gayet iyi.
Yenir yani.
Yenir o. Gönül rahatlığıyla yersin. Ekmeği de güzel var. Sıcak, taze. Ciddi miyim? Ben gayet beğendim. Kemeraltı'nda dolaşıyorsun. Buraya gördüm. Hemen hızlı tavuk et yiyeyim dedim. Bence okey. Senin beğenmen daha zor oluyor çünkü. Ben beğenebiliyorum.
Ben de yani dediğin gibi böyle çarşıdayım. Çok acıktım.
Ha.
Girdim ve okey yani.
Biraz ayır ama etin hepsini yeme.
Sana mı ayırayım?
Evet, ben beğendim. <laughs>
Ben eti tavuktan daha çok beğendim.
Evet, ben de. Et daha güzel.
Ama etini tek başına tattığımda gayet sade.
Bir önceki bence et değildi o ya. Başka bir şeydi o. Bir şey denemişler.
Hayır. Daha güvenilir bir yer değil.
Yorumlarda o kadar bet demişler da kötülemem. 3.6 mıydı burası? 3.5. Tam 3.5'tu burası.
Şöyle bir şey. Kameraya sinek geldi. Burası bence gerçekten evet ortalama.
Benim için geçen not aldı ya.
Hani bir daha gelmeliyim buraya. Kemeraltı'na geldiğimde mutlaka burayı görmeliyim. Geleyim, yemeliyim diyemedim. Ama şu an beni mutlu etti bir öncekinden sonra. Sonuçta puanlara göre gidiyoruz. Ters köşe de olabilirdi. Çok düşük puanlı çok iyi de çıkabilirdi. Bazı yorumlar birazcık rakiplerden kaynaklı doğru olmayan yorumlar da olabiliyor. O yüzden bunu da birazcık değerlendirmek lazımdı tatlarla birlikte.
Doğru diyorsun.
Gerçekten puanını hak eden iki yere geldi.
Diyeceğim buraya bırakayım mı?
Bırak ya.
Ya bana şey hatırlattı bu. Lisede, üniversitede çıkmışım. Yemek yemem lazım. Böyle mahalle arasında.
Bu arada üniversitede öğrenci olsam kesin gelirdim.
Akar. Akar, hiç affetmem bunu. Tekrar
Teşekkür ederiz. Islak mendil getirdiler. Abi o salatayı niye değiştirdin sen?
bizi bitirdi ya. Afiyet olsun Bensu. Afiyet olsun. Ellerine sağlık Firdevs abla. Hesap verecektik. Tamam hadi kolay gelsin. Elinize sağlık.
Teşekkürler, sağ olun. 42, 4.6 puanlı bir yere gidiyoruz.
Güzel.
Hemen yorumlarına bakıyoruz. Temiz, kaliteli ürünler. Esnaf olarak biz de sürekli alışveriş yapıyoruz. Aynı zamanda kasabı da yanındaymış bu arada.
Güzel. Bir bir gördüm orada bak. Bir bir var orada.
Sucuk aldım, kilo 720 lira. İçine öyle yağ basmışlar ki tava komple yağ kaplandı. Harika bir kasap eti, çok lezzetli ve çok temiz bir işletme. Böyle temiz işletmeler çok az sayıda. Bugün restoran bölümündeki et döneri denedim. Gerçekten lezzetli, muhteşemdi ve güzeldi. Ayrıca çok ilgililer, tavsiye ederim, mutlaka deneyin demiş. Uzun yıllardır et ve ürünlerini aldığım tek yer. Güvenerek alışveriş yaptığım bir yer. Eti kıyması güzel, pişmiş döneri de çok güzeldi. Erken gitmek lazım. Öğleden sonraya çok kalmıyor demiş biri.
Güvenilir, lezzetli, harika bir et döner. Güzel. Gerçekten de çok beğendim. Personel çok iyi. Personele bir
Evet, personel bir övgü var genel olarak.
ete de bir övgü var. Hani kasaptan da alıyorlar. Pişmiş ürünlerde, pişmemiş ürünlerde çok iyi. Çok kaliteli esnaf. Son 5 yıldır yediğim en başarılı döner. Hayda bak çok iddialı konuşmuş. Ben çok merak ettim burayı ya. Hadi.
Değil mi? Bir de kasabı da yanında olunca ben de merak ettim.
Aynen.
Hadi bakalım. Etiniz var sadece o zaman değil mi? Evet. Tamam.
Valla ben doydum biraz açıkçası.
İskender mi?
Bir tane alalım, bölüşelim. Hocam bir İskender alalım. İki de tabak alalım.
Yan tarafta bir atölye var.
Demir atölyesi var.
Evet.
Son durağımız kaçtı burası? 4.6 mı? Son mekanımıza geldik.
Hapşuracağım.
Beynim düştü galiba orada bir yerde. Bu videonun altına ben de yiyeceğim yazan ve yorumu en çok beğeni alan takipçimizi bir sonraki kötü, orta, iyi yemek videomuza davet ediyoruz. Bir sonraki videoda sen de olabilirsin.
Bence şahane. Daha ne olsun? Of, kokuya bakar mısın ama?
Of, tereyağı direkt beni götürdü zaten.
Çok güzel kokuyor.
Bir şunun tadına bakacağım ya.
Yani et kokuyor. Hadi bakalım.
4.6.
Ha, bu arada şöyle bir salata da geldi yanına.
Sonra. Bir dakika, bir dakika.
Salatayı değiştirmediler.
Çok güzel duruyor, dur.
Ya etin farkı bu kadar mı belli olur? Gerçekten belli oluyor değil mi?
O tereyağın lezzetine de bayıldım.
Evet ve kokusu zaten getirirkenden gelmeye başladı.
Soğan yiyelim biraz. İlk restorana göre zaten kıyaslayamam da. Of, vay.
Maşallah. Sonunda bir ağız bayramı yaşadık. Haksız mıyım?
Çok haklısın. Bayıldım ya.
Acı.
Acıma. Yok ya.
Yani bu üç mekanın da etini kıyasladığımızda gerçekten aldığı puanlara göre etler olduğunu bence gördük, değil mi?
Evet.
Ve buranın gerçekten de en iyisi olduğunu diyebiliriz.
Diyebiliriz. Ellerine sağlık Firdevs abla.
İlk gittiğimiz yer Red Flag, ikinci gittiğimiz yer Ghosting, burası Love Bombing.
Çok güzel oldu.
Kemeraltı'ndaki restoranlarla ilişkimizin özeti. Dürüm yedik, İskender yedik, farklı şeyler yedik ama genel olarak etlerin tadına baktık. O yüzden gerçekten en iyi et buradaydı.
Burada.
Ve puanını da hak eden bir yer. Peki güzel kapanış yaptık.
Gayet mutluyum.
Ben de mutluyum.
Mum dikti bu. Pastanın üstüne.
Mum dikti, evet.
Son noktayı koydu burası.
Tüy dikmedi, mum dikti. Bizim için ilkti bu. Böyle düşük puanlıdan yüksek puanlıya gitmek. Ben çok keyif aldım bundan bu arada. Siz de izlemekten keyif aldıysanız ve bu tarz videoları daha çok izleyelim derseniz yorumlara yazın. Biz de devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için de takipte kalın.
Pam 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 pam.
Fark var.
Aramda büyük bir fark var.
Fark var. Bunu da koyarsın ha.
Ha, doydum ya, yeter gari.